Diyelim kendi kendimize, Ya Rabbi, ben biliyorum ki, okuduğum Kur'an'dan öğrendim ki, bile bile şu kursaktan aşağıya bir lokma haramı yutmak, vallahi ateşi yutmaktan daha tehlikelidir. Allah'ım, Allah'ım kul hakkını yemektense, Allah'ım devlet hakkı yemektense, kamu hakkı yemektense, Allah'ım faiz kazancını yemektense, Allah'ım alkollü içeceklerden kazanılanı yemektense, aldatarak kazanılanı yemektense, Ya Rabbi bana ateşi yuttur ama haramı tattırma Ya Rabbi. Duasını edelim kıymetli kardeşlerim. Yersek bugün farkında olmaksızın, vallahi karşımıza ateş olarak çıkar. Haram ateştir, bugün farkında olmayabiliriz. Ramazan'dan hayatımıza bunu taşıyacağız. Harama dokunmak, ateşe dokunmaktır kıymetli kardeşlerim.